Selamlar. Mükemmel, muazzam bir gün. Bugün de Allah'ın izniyle hayırda yarıştığımız, ebedi alem için mükemmel hazırlıklar yaptığımız bir gün. Her günümüz ayrı bir hayat, ayrı bir ömür. Gerçekten Yüce Allah'ın rızasına uygun bir hayatı her gün sürmenin verdiği huzur, mutluluk, Allah'ın izniyle şu yüzümüzdeki tebessüm bizim en büyük fiiliyatımız, en büyük tevazumuzdur. Gerçekten bizi hayatta tutan, bizi mutlu eden, şu geçici dünyada hayırda yarışmamıza vesile olan Yüce Allah'ın verdiği şu hidayete şükürler olsun. Rabbimiz her şeyin Rabbidir. Şu gördüğünüz mükemmel kainatın, verilen şu mükemmel nimetlerin sahibidir. Bunun da ahde vefasını göstererek her an hayırda yarışmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince her zaman Hak kelam Kur'an-ı Kerim'in izinden gitmeye çalışıyoruz. Bizim referansımız da hayatımızın rehberi de odur. Hak kelam Kur'an-ı Kerim'de yazan her hüküm bizim için bir referanstır. Haramların her türlüsünden uzak durup helalin her türlüsünü yapmaya çalışıyoruz. Şu hayatın ne kadar geçici olduğunu, ebedi alem içinde mükemmel hazırlıklar yapmamız gerektiğini düşünmeliyiz. İnsanlar düşünüyor mu acaba? Bunları sormak gerekiyor. Yaşadığımız çok kısıtlı bir hayat. Çok kısa bir hayat. Bu hayat içinde acaba insanlar hayrı, takvada yarışmayı düşünüyor mu? Bunu sorma gereği duyuyoruz çünkü insanlar ne yazık ki her türlü haramı normal görüyor ve bunu da modernlik, çağdaşlık diye insanlara anlatıyorlar. Kafirliği normalleştirmemizi istiyorlar. Hayatın hiçbir aşamasında kabul edemeyeceğimiz gibi normalde göremeyiz. Ve şunu da net söyleyelim. Yüce Allah'ın rızasına uygun yaşayan bir insan hayatın her aşamasında, gittiği her yerde Allah'ın izniyle o takvasıyla, o fiiliyatıyla örnek olur, hakkı da duyurur. Kafirler dahi, dahi hakka dönmek durumundadır. Kendini düzelme, düzeltmek zorundadır. Çünkü oraya hak kelamın izinden giden, takvada yarışan bir insan gelmiştir. Bu kadar önemlidir. Bu nedenle Allah'ın izniyle biz dosdoğru yaşadığımız sürece, her an Yüce Allah'ın rızasını gözettiğimiz sürece gittiğimiz her yerde takvayı yayacağız. Allah'ın izniyle önümüzde hiç kimse de duramaz. Çok net söylüyorum. Dünyanın hiçbir yerinde, her kim olursa olsun fark etmez. Biz takvalı olduğumuz sürece ve Yüce Allah'ın izniyle hiç kimse duramaz. Biz yeter ki her zaman Yüce Allah'ın kelamının izinden gidelim. Bakın, şu mükemmel kainatı bir düşünün ya. İnsanlar niye düşünmüyor? Fatiha suresi bizlere ne söylüyor? Elhamdülillahi Rabbil alemin. Alemlerin Rabbine hamdolsun. Alemlerin Rabbi, her şeyin sahibi. Bir sürü alem var. Sadece insanlar veya bu dünyadaki varlıklar olarak düşünmeyin. Canlı cansız fark etmez. Görüp göremediğiniz bütün canlıların sahibi. Ve hepsinin de bir hesabı var. Sakın ha kibire, gurura kapıl- kapılmayın. İnsanlar o kadar çok kapılıyor ki. Bir makam elde ediyor, ondan iyisi yok zannediyor. Her türlü haramda yarışıyor. Faizidir, zinasıdır, içkisidir, kumarıdır, hırsızlığıdır, kul hakkıdır, hepsini yapıyorlar. Şu dünyaya bir bakın. Çevrenize iyice bir bakın. Yani doğru dürüst insan bulmak ne yazık ki çok az. Bulamıyorsunuz. Hep haramlarda yarışan, ne yazık ki her türlü kafirliği yapan, onu da bu dünyanın normal düzeni kabul edenler var. Biz bunlara haddini bildireceğimiz gibi Allah'ın izniyle hakkı da her yerde söyleyeceğiz. Kimseyle bir derdimiz olmadığı kadar hakkı da söylemek durumundayız. Bu bizim üzerimize bir borçtur. Alimin ilmi zekatıdır. Biz bunları konuşmak durumundayız. Elimizden geldiğince her zaman ilmin yolundan gidiyoruz. En büyük ilmimiz de Yüce Allah'ın kelamıdır. Diğer konuları gelip masal olarak anlatanlar bir cahildir. Bu dünyanın menfaatine dal- dalmış, gaflette giden kendini bilmezlerdir. Başka da bir şey değildir. Bunu da net söyleyeyim. Yok şuranın profesörü, buranın bilmem ne, hikaye bunlar. Bunlar da haddini bilsin yani. Bunlar da adam ederiz. Devamlı masal anlatıyorlar. Biz şuranın şusuyuz, busuyuz. Hikaye bunlar. Sen nerenin nesi olursan ol, önemli değil. Haşa Yüce Allah'ın azametini tanımayan, onun bizden istediklerini yapmadan kendini bir şey zanneden kafirleri de düzelteceğiz. Herkes haddini bilecek. Bu dünyada, bulunduğun şu hayatta yerini bileceksin. Ve ne kadar dost doğru yaşarsan yaşa da mütevazı ol. Her zaman daha iyisi için, her gün daha fazlası için, daha fazla hayır için çalış. İnşallah bu şekilde yaşarız ve her zaman ebedi alemin o en yüce makamlarına ulaşmak için de çalışırız diyorum. Hoşça kalın.